Arkadaşlarım, kardeşlerim, harika bir içerikle yine karşınızdayım. Edebiyatı fullemek için bu yola çıktık biliyorsunuz. İnşallah Allah'ın izniyle güzel içeriklerle bu yolda size destek vermeye devam edeceğim. Kodlamalarla edebiyat yapacağız arkadaşlar. Bugün bunun ilkini gerçekleştireceğiz. Ama burada işin çoğu sizde. Niye? Eğer bu videoyu beğenirseniz, eğer bu içeriği beğenirseniz ben bu içeriklerin devamını sizler için çekmeye gayret edeceğim ve harika bir seri oluşturacağız. Bu tamamıyla sizin elinizde. Yapacağınız yorumlar, atacağınız beğeniler, he hocam tamam sen bunun devamını yapmalısın mesajını bana verecek. Ben de Allah'ın izniyle bunu gerçekleştireceğim ve bunu yaparken de özellikle iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta çıkabilecek olan eserlerden, yazarlardan, sanatçılardan ve içeriklerden harika kodlamalarla bu soruyu devam ettireceğiz. Dediğim gibi yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hocam harika bir içerik devam etsin diyebilirsin. Hocam başka bir şey bulamadın mı? Bu boş şeylerle bizi uğraştırıyorsun da diyebilirsin. Biz de ona göre gardımızı alacağız kardeşlerim. Evet, durum bu. Daha fazla uzatmayalım. Harika bir seriye inşallah başlayalım. Hadi bakalım gelsin kodlamalarla edebiyatımızın ilk dersi başlasın. Bakın arkadaşlar, karşınıza harika bir genç kızla bir yaşlı nine getirdim. Nine ona böyle garip garip, masum masum bakıyor. Sanki böyle bir savaştan çıkmış da, tamam mı? Fakirlikten, yoksulluktan çıkmış da böyle torununa bakıyor gibi düşünün. Şimdi buradaki genç kız bizi şuraya getirecek arkadaşlar ve Mehmet Rauf'u kodluyoruz. Dikkat et. Mehmet Rauf'un önemli eserlerinden birisi nedir? Tabii ki Genç Kız Kalbidir. Birinci eseri ben kızın genç olmasından yakaladım. Bu kızcağızımızın adı ne? Tabii ki Eylül. Bakın bu güzel kızın adı Eylül. O zaman ne diyoruz? Genç bir kız olan Eylül, tamam harika. Bakın eline bu karanfilleri, bu yaseminleri boşuna koymadık ha. Elinde ne var? Karanfil var, yasemin var. Hocam bu kırmızılı olanlar eserlerdir, unutma. Önemli eserleridir yazarımızın, unutma. Genç bir kız olan Eylül eline karanfil ve yaseminlerini alıp, tamam harika, eline karanfille yaseminini aldı. Bakın dikkat edin, boğazında ne var? Harika bir inci var. Ama inciye dikkat et, rengine dikkat et. Siyah inci. He, siyah inciler adında Mehmet Rauf'un önemli bir mensur şiiri vardı ve önemlidir, sorularda karşınıza gelecektir. Hocam siyah incilerden bunu da yakaladım. Tamam her şey güzel de bu arkadaki neneyi buraya ne diye koydun hocam diye düşündüğünde bakın genç bir kız olan Eylül eline karanfillerini, yaseminlerini alıyor. Boğazına da güzelce siyah incilerini takıyor. Daha sonra nereye gidiyor? Tabii ki halasına gidiyor.
Yani arkadaki yaşlı teyzemiz Eylül'ün halası arkadaşlar. Halası da Mehmet Rauf'un Kurtuluş Savaşı'nı işleyen bir romanıdır. Tamam hocam, bunu da aldım. O zaman harika bir şekilde Mehmet Rauf'u kodlamış oldum. Tekrar ediyorum. Genç bir kız. Tamam, harika. Eylül kızın ismi. Elinde karanfil ve yaseminler var. Boğazında siyah inciler var. Arkasında da halası var. Burada zaten olayı sana anlattım. Harika bir kodlama olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde Mehmet Rauf'un önemli eserlerini aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Evet, geçelim ikinci yazarımıza. İkinci yazarımız Yaşar Nabi Nayır. Kimdir Yaşar Nabi Nayır? Hatırlarsanız Yedi Meşalecilerin önemli bir yazarı. Şimdi hocam fotoğrafıma baktım, resmime baktım. Ne var? Bir kadın var ve bir erkek var. He, bunlar bizim hikayemizin nesi? Kahramanları. Hocam Ö S Y M'de çıkmıştır. Önemli bir eserdir bakın. O zaman ne yapıyor bu kahramanlar? Dikkat et. El ele tutuşuyor. Devam ediyoruz şimdi bakın. Kahramanların el ele tutuştuğunu gören Yaşar, Yaşar'dan ben Yaşar Nabi Nayır'a gittim. Ne yapıyor? Nayır, nolamaz. Köyün namusu, bakın burası bir köy. Herkes onlara şaşkınlıkla bakıyor. Yaşar bağırıyor. Yaşar şuradaki amcamız olsun, bak gözlerine bak, neredeyse fırlayacak, gözleri yuvasından çıkacak. Yaşar bağırıyor. Nayır, nolamaz. Köyün namusu elden gidiyor. Köyün namusunu hemen önemli eserlerimin arasına ekledim. Tamam diye bağırmaya başladı. Onlarsa yani kahramanlarımız ise hayır, yanlış anladınız. Ne köyün namusu elden gitmesi, öyle bir şey yok. Biz sadece birbirimize onar mısralık bir şiir yazdık diyorlar. Onar mısra önemli bir eseridir, dikkat et. Tamam, olayın aslı o zaman ne yapıldı? Anlaşıldı. Bildiğimiz gibi kötü bir şey değil. El ele tutuştular. Az çok sevgili olmaya başladılar. Kendilerine güzel onar mısralık bir şiir yazdılar. Daha sonra da bakın bu olaylar nerede anlatılıyor? Şurada bizim radyomuz var. Gördün mü radyoyu? Şekilli bir radyo, güzel bir radyo. İşte bu olay radyofonik öyküler olarak anlatılıp durmuş yüzyıllarca arkadaşlar. Radyofonik öykülerde yine önemli eseri. Daha can alıcı noktayı sana söylemedim bak. Masanın üstüne bak şuraya. Masanın üstünde ne var? Çok önemli bir dergi var arkadaşım. Derginin ismine bak. Varlık Dergisi. Ö S Y M bunu sana soracak, soruyor. Yaşar Nabi Nayır Varlık Dergisi'nin yazarıdır ve Varlık Dergisi'nin önemi nedir? En uzun soluklu dergilerimizdendir arkadaşlar. Hatta günümüzde hala yayınlamaya devam ediyor. Önemli bir dergidir. Bunu da cebime koydum ve Yaşar Nabi Nayır'ı harika bir şekilde kodlamış oldum. Kahramanların el ele tutuştuğunu gören Yaşar, Nayır, Olamaz. Köyün namusu elden gidiyor diye bağırmaya başlar. Onlarsa hayır yanlış anladınız, biz sadece birbirimize onar mısralık şiir yazdık diyor. Ondan sonra bu olay radyofonik radyolarda anlatılıyor ve Varlık Dergisi de burada önemli bir kavram arkadaşım. Yaşar Nabi Nayır'ı bu şekilde kodlamış olduk. Hadi bakalım yazalım hocam, güzel mi, çirkin mi, harika mı hocam, bayat espriler bunlar, bunlara ne gerek var falan mı diyorsunuz? Bunlar benim için önemli çünkü bu seriyi bu şekilde devam ettireceğiz. Bu sizin seriniz olacak arkadaşlar. Üçüncü yazarımıza hemen geçelim. Üçüncü yazarımız da ikinci yenicilerden. İkinci yenicilerin önemli bir ismi kim? Edip Cansever. Şimdi arkadaşlar ortama bakıyoruz, bakın dikkat edin. Ortamda masa var, arkada bir cami var, burası bir park, dikkat edin. Masanın üstünde karanfiller var, şurada bir güneş var ve sanki hava biraz puslu. Tamam, bu olayı belirledikten sonra ben artık kodlamama gidebilirim. Şimdi güneş en çok, en kızgın hangi ayda olur? Ağustos ayında olur. Havanın puslu olmasından da ben kirli Ağustos'a gittim. Şimdi bunu aldım. Devam ediyorum bakın. Kirli Ağustos günü. Hocam cami bana neyi hatırlatıyor? İkindi namazını hatırlatıyor. He, ikindi üstünü buradan aldım. Kirli bir Ağustos günü, ikindi üstü. Park vardı. Parkımızın adı ne? Umutsuzlar Parkı. Umutsuzlar Parkı'na giden Cansever masanın üzerinde ne görüyor? Karanfil görüyor. Edip Cansever'in en önemli eseri nedir? Tabii ki yer çekimli karanfildir arkadaşım. Çok sorulmuştur. Yine sorulma ihtimali yüksektir. Bunu da aldım. Daha sonra masaya dikkat edin bakın. Masa böyle ahşap, kaliteli görünüyor ve masanın çok kaliteli olduğunu görünce de Cansever lan bu masada masaymış ha diyor. Masada masaymış ha yine Edip Cansever'in en ünlü şiirlerindendir arkadaşlar. Sol olarak karşımıza gelme ihtimali yüksektir. Bakın eserleri söylüyorum. Kirli Ağustos, İkindi Üstü, Umutsuzlar Parkı, Yer çekimli Karanfil, Masada Masaymış ha. Bu eserleri bildiğimde Edip Cansever'den gelecek soruyu kaçırma ihtimalim Allah'ın izniyle yok. Tekrar ediyorum. Park, cami, güneş, puslu bir hava, masa ve masanın üstündeki karanfil bizi kodlamamıza götürecek arkadaşlar. Bu şekilde Edip Cansever'i de kodlamış olduk. Harika içerikler üretiyorum. Eğer beğendiyseniz hocam güzel oldu deyin. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Tabii ki kanalımıza abone olursanız da şuradaki kalbi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu kalp sizin için atmaya devam edecek. Güzel üniversitelere gittiğinizde kalpleri inşallah geriye toplayacağız hocam. Evet, bugünlük bu kadar. Hadi bakalım bundan sonrası sizde iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.